Yani neye yetişeceksin? Yay yeni ayında izlersin büyük ihtimal bu videoyu. Dolunay dört Aralık'ta oldu. İkizler Dolunay'ı. Böyle bir şey gibiydi. Kasım'ın e, tortularını silen diyelim artık, hani ha bu muymuş, bu böyle miymiş gibi bir şeyleri açığa çıkaran bir ikizler yeni ayıydı. Çünkü e, ikizler dolunaydı pardon. Çünkü ikizler Merkür iletişimdir. İletişimle ilgili ortak her şeyi ortaya çıkarır açıkçası. Onu da söyleyelim. Peki devam edersek buraya. Yani on beş Aralık gibi Mars Oğlak Burcu'na giriyor. Ee, bu güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi Mars Yay Burcu'ndaydı. Çok savaş. Yani Mars Yay'da ateşte çok e, savaş verir. Savaş. Ve e, Mars Oğlak'ta karar verir. Yani bir mücadele vardı açıkçası. Kasım ayındaki o mücadeleniz. E, bu Aralık ayındaki Mars Oğlak'la karşı taraf, özellikle eriller, eril enerjinin altını çiziyorum. Özellikle eril enerjinin artık bir karara varması. Çünkü eril enerji bir şeylere mücadele etti. Bir kavgalar edildi, bir mücadeleler edildi Kasım ayında. Artık eril enerji karar veriyor. Yani ben bu hedefe gidiyorum, bu yöne gidiyorum, bunu belirliyorum diyor. Eril enerji artık böyle kararsız değil. Mesela o Eylül, Ekim'i hatırlayın. Böyle Mars terazi burcuna inanılmaz <laughs> rezil bir kararsızlık, belirsizlik hatırlayın bir. Ama şu an artık yani bu aralığın ortasından sonra işte Ocak gibi de devam edecek bu enerji. Daha böyle karar verilecek. Bana kalırsa yirmi Aralık'taki yeni ay işte bu kararını belirleyen, yönünü, hedefini belirleyen insanlara ışık tutacak. Bu herhangi bir anlamda olabilir. Bak, senin haritana göre kariyer olabilir. Senin haritana göre evlilik olabilir, ilişki olabilir. İlişkinle ilgili bir karara varmak, bu yöne gidiyorum demek. Kariyer anlamında bu yöne gidiyorum demek. İşte ev hayatı anlamında bu yöne gidiyorum demek. Veyahut da işte çocuğun vardı, çocuğumla ilgili şu yöne gidiyorum demek olabilir. Ama bir karar verilecek yani ve bu karar, adım atma kararı bir eril enerjinin yardımıyla, bir eril enerjinin desteğiyle olacak. Eriller gerçekten destek olacaklar arkadaşlar size. Özellikle on beş Aralık'tan sonra beni dinleyen dişil enerjiler varsa, bu arada cinsiyet değil bu enerji arkadaşlar. Yani sen bir erkek olarak da beni dinliyor olabilirsin ama dişil enerjide de olabilirsin. Ee, bir kadın olarak da dinliyor olabilirsin, eril enerjide olabilirsin. Bu hiç fark etmez. Bu enerji analizini de yaptırın mutlaka. O da yine haritadan tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bak, bu kararı, e, desteği eril enerjiden alacak mıyız? Evet, alacağız. E, artık kararlı, belirsiz enerji çıktı. Çünkü karar verdi eril enerji diyebilirim. İşte bu karar konuşmaları. Yani ben böyle istiyorum, ben şöyle istiyorum, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Böyle düzgün, tutarlı konuşmalar yirmi Aralık'tan sonra olur. Bak onu söyleyeyim. Yani yirmi Aralık, yirmi bir Aralık.